Selamun aleyküm. Tekirdağ Saray Küçük Yoncalı Mahallesi'nden tarlamızın ata tohumu olan buğdayı sizlere tekrar göstermek amaçlı paylaşıyorum. Buradan Idır abime sonsuz teşekkürler. Bu buğdayı bana kazandırdıydı. Tohum ekiminde ekmiştik. Diğer videoları da atmıştım size. Idır abimden görebilirsiniz sayfasında. Şu an kardeşlenmeleri göstereceğim size. Şöyle diyeyim ben size. Bir tane buğdayın kardeşlenme filizlerini bilmem iyi çekebiliyor mu? Çok da yüksek olduğundan belli olmuyor. Ya da bir tanesini feda edeceğiz. Şöyle kökünden çıkaracağız. Şöyle bir kökten kardeşlenmeler burada. Şöyle ben sınır boyuna götüreceğim. Orada size ayıracağım. Görün. Şöyle bir. Şu tuttuğum bir. İki. Üç. Dört. Dört. Şöyle beş. Şöyle bilmem çekebiliyor mu? Altı. Yedi. Şöyle yatırayım ki anlaşılsın. Şu an yedi tane oldu. Yedi. Şöyle sekiz. Şöyle dokuz. Şöyle on. Şöyle on bir. On iki. On üç. On dört. On beş. On altı. On yedi. On sekiz. On dokuz tane var şu an.